Hah, babam arıyor. Baba ne yaptın, geldin mi?
Aramamış değil mi polisi? Ya sorsana, aramış mı?
Baba polis aramadın değil mi?
Yok yok aramadım. Biz geldik, oteldeyiz. Neredesiniz siz?
Restoranın verandasındayız.
Tamam, bir yere ayrılmayın. Geliyoruz biz.
Tamam. Bir yere ayrılmayın, geliyoruz dedi.
Hadi.
İşte meğer bu yardım ettiğimiz kadın Rus mafyasından bir saat çalmış.
Ya bu kadar dantana edecek ne saatiymiş bu acaba?
Ya saatin içinde çok değerli bir elmas varmış.
Siz de bu kadının hırsız olduğunu bile bile benim evimde yatırdınız, öyle mi?
Ama kadın kocasını kurtarmak için çalmış saati.
Aşkı uğruna mafyaya kafa tutan kadın. İyi karaktermiş. Sonra ne yaptı? Şincik nerede? Adı ne? Rusya'nın neresinden?
Sen neden neresinden olduğundan?
Adı Ivanka. Şu anda nerede olduğunu bilmiyoruz. Zaten biz sabah uyurken de çıkıp gitmiş evden.
Hem de bizim arabamızı çalıp gitmiş.
Dua edin de dalağınızı böbreğinizi çalmamış.
Siz onun peşinden mi buraya geldiniz?
Yok ya, biz öyle kendi başımıza niye iş yapak? Yani polisi aradık arabayı bulsunlar diye.
Ama o sırada Ivanka'nın peşinde olan mafya bizi evde basıp buraya getirdi.
Sizin ne işiniz vardı kızlarımla evde?
Kadının ateşi bir anda yükselince ben de bir yardımı dokunur diye Mete'yi çağırdım.
Niye? Lokman Hekim miymiş?
Okulu yarım bırakmış gerçi ama tıp okumuş.
Tıp okumuş. Tıp okumuş. Bu tıfıl benden izin aldı. Gideyim mi dedi kızların yanına. Ben de koştum peşinden. Sonuçta ortağımın bana amanatları yani.
Benim kızlarım sadece kendilerine emanettir Adanalı. Aygün mü? Senin ne işin vardı lan benim evimde kızlarımla?
Ya baba, Legolas o adamların elindeyken senin tek derdin bu mu gerçekten?
Evet babacığım. Bizim bir an önce Ivanka'yı bulup elindeki o saati alıp adamlara teslim edip Emin'i kurtarmamız lazım. Başka hiçbir yolu yok.
Ya bir şey diyeceğim yani biz bu kadının bu otelde olduğunu nereden biliyoruz? Belki çıkıp gitti.
Mümkün değil. Ruslar otelin bütün giriş çıkışlarını kapattılar. Saati almadan Ivanka'yı da bizi de salmazlar buradan.
Baba, ya ne yapıp ne edip o saati bulmamız lazım. Emin'in hayatı buna bağlı.
Adamlar tam bir pislik çıktı. Bak vallahi da parmağım seyri. Tetiğe basmak için sabırsızlanayım artık.
Allah'ın aşkına bir dur ya. Ya enişte bir hani polis falan mı çağırsan? Hı?
Olmaz. Ya Emin'in hayatını riske atamayız diyorum. Baba aramayacaksın değil mi polisi? Lütfen arama.
Siz şu kadını bir daha tarif edin bakayım.
Böyle uzun boylu, sarışın, saçları omuzlarında.
Bu saatten sonra da asla sözümden çıkmayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Baba! Bu saat işte. Elmas bu saatin içinde.
Ver kızım.
Lan! Milyon dolar değerindeki elması çıkarıp attın. Salak!
Ne? Milyon mu? Dolar mı? Bu şekilde mi söylenir?
Hay sizin yapacağınız işe. Bir sıra davay. Kimse vurmadan o saati almamız lazım.
Evet, hocam. Yürü biz onlardan önce gidip alak haydi. Fırla, yürü.
Baba hadi saati verip kurtaralım Emine.
Kızım, hayır, siz burada kalacaksınız.
Ama...
Mine, itiraz istemiyorum.
Baba, baba işte o adamlar. İvan'ın adamları onlar oradalar.
Çökün çökün masanın altına.
Baba ya niye saklanıyoruz Allah sen? Hazır adamlar ayağımıza gelmişken verelim saati gitsin.
Evet baba ya niye saklanıyoruz ki burada?
Milyon dolar değerinde demiyor musunuz? Bunun içinde elmas var demiyor musunuz? Herkes bunun peşinde demiyor musunuz?
Evet.
Bunu patronlarından başkasına veremeyiz. Ya adamlar başkasıyla anlaştıysa?
Ya, Pampam haklı. Bu mafya milletine güven olmaz. Alayı pislik bunların.
Mine. Kız. Bak ne diyeceğim. Madem bu milyon dolar değerinde elmas var bunun içinde, bunu hiç adamlara vermeyelim. Satalım bunu. Bizim olsun. Ne diyorsun?
Ha. Yani.
Keşke bizim olmasa mı?
Baba. Olmaz. Onunla Emin'i kurtaracağız.
Kızım ne Emin'inden bahsediyorsun? İyi düşün. Buna bir değil, 1000 Legolas alırız.
Düşün. Bir düşünsen mi be?
Hadi Mine. Hadi.
Olmaz baba ya lütfen. Ben kendi Legolas'ımı istiyorum.
Hadi kendi Legolas'ımı istiyorum. Şaka yaptık zaten be.
Aa.
Siz bekleyin. Geleyim ben.
Nereye?
Ha, geleyim ben.
Ordu bölgesinde yaşayan ruhi hayvanı avına sakin ve sessiz bir biçimde yaklaş. Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Kakayı mışına zabraliçası. Bayahale. Davay.
Pampa, pislikler gitti. Hadi başlayalım.
Hadi. Baba, baba, baba. Ben de geleyim seninle.
Hayır kızım. Siz burada kalacaksınız. Ben bu saati İvan'a kendi ellerimle al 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 diyerek teslim edeceğim.
Evet be, Allah'ına kurban senin kirve. Kana kan dişe diş diyorsun ha. Lan bak hele kurbanın olayım ben de seninle gelim. İcabında arkanı kollarım. Adanalıyık biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum da siz benim arkamı değil, kızları kollayın. Ha demin söyledim, şimdi onlar kendilerine emanettir dedim ama bunlar mafya. Sağ solu belli olmaz.
Tamam ben de.
Ben?
Sen de kızları kolla, herkes kızları kollasın.
Sen hiç merak etme Kuzey abi, ben buradayım.
Bu kim lan?
Evet oturalım.
Hadi otur aşağı.
Hadi kızlar. Evet.
Tamam otur sen de ciğer. Evet çok güzel.
Kesin yukarıda bir şeyler oluyor. Yani yoksa bu saat durup dururken düşmez buraya.
Babama bir şey mi oldu yoksa ya?
Kalkın yukarı çıkıyoruz.
Hop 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 nereye ya? Hiç kimse bir yere gitmiyor. Eniştem ne dedi? O gelene kadar bekleyeceğiz o kadar.
Babam Emin'i almadan bu saati kesinlikle bırakmazdı. Kesin babamın başına da bir şey geldi.
Belki de babam attı bunu aşağı.
Ya niye atsın ya? Bizim hayatımız da Emin'in hayatı da bu saate bağlı değil mi?
Gökçe doğru söylüyor olabilir. Sonuçta babam burada olduğumuzu biliyordu. Belki bilerek attı.
Allah kahretsin. Bunların babası kim? Niye herkes bu saatin peşinde?
Yok yok. Gene sen haklısın küçük hanım. Yukarı çıkmak bakmak lazım. Siz burada durun ben bir bakıp geleyim tamam mı?
Dur yalnız gitme.
Merak etme ya sen benim için korkma. Ben şu soğuk Ruslara Adana ateşini tanıtıp geleceğim.
Yani yukarıda ne olduğunu bilmiyoruz sonuçta. O yüzden tek başına gitme. Mete, Osman biriniz gidin Halil'le.
<laughs> Korkaklar. Ben gelirdim de şimdi enişteme söz verdim. Adam duyar bir şey olur, ayıp olur.
Ee?
Ben gelirim abi seninle.
Evet. Tabii ya. Sen gelirsin. Gelmeyeyim mi lan?
Yok ben kızlarla burada kalacağım.
Niye? Korkayım mı?
Ne alakası var ya? Niye korkacakmışım? Birinin burada kızlarla kalması gerekiyor. O yüzden kalıyorum ben burada.
E tamam biri var işte aslan gibi Poyraz kalıyor.
Ya sen şey yapma git ya. Kızlar bana emanet hadi.
Kuzey abi asla kızları yalnız bırakmayın dedi. O yüzden ben buradayım.
Ha kardeş ha en büyük sensin. Poyraz'ım şu makineyi ver hele buradaysan sen.
Yok ya. Biz kendimizi neyle koruyacağız?
Oğlum sanki kullanmayı biliyorsun ya. Ver şunu.
Ya şimdi...
Ver şey yap.
İyi az.
Halil, saati unuttunuz.
Sende kalsın. Yani o bizim tek garantimiz. Yukarıdan olup ne bitiyor bakacak, tamam.
Ben anlamıyorum ya. Babam az önce almadı mı bu saati bizden götüreceğim diye? Niye geri geldi?
Bumerang gibi. Atıyoruz atıyoruz geri geliyor.
Lanetli saat.
Evet kızlar. O saat lanetli. Bana verin, kurtulun.
Ivanka?
Sen ne kadar rahatsın ya. Bu ne gevşeklik. Bir de gelmişsin utanmaz gibi saati istiyorsun bizden. Hayatta vermeyiz.
Senin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı. Emin'i rehin aldılar. Babam ne durumda belli değil.
Ne deseniz haklısınız. Ama tüm bunların düzeltmenin bir tek yolu var. Saati bana verin, hepimiz kurtulalım.
Yok ya pışık. Senin yüzünden bizim evimize girip bizi kaçırdılar. Emin'i rehin aldılar. Şimdi bu saati gerçek sahiplerine verip Emin'i kurtaracağız.
Hayır, o saati verip Murat'ı kurtaracağım.
Hayır. Bu saati sahibine vereceğiz ve bu konu burada kapanacak. Buradan başka çıkış yolu yok.
Önüne bak sen önüne!
Kartal geliyor. Yalvarırım verin saati.
Ölsem bile vermem.
Madem vermiyorsunuz, o zaman saklayın.
Ay soğukmuş.
Saati gördün mü?
Murat nasıl?
Murat nasıl olsun gün sayıyor. Senin beceremediğini becerdim. Tam saati avuçlarımın arasına alacaktım ki şu Sefer denen gerizekalı saati aşağı fırlattı. Buraya bir yere düşmüş olmalı, gördün mü?
Murat'ın iyi olduğunu bilmeden benden cevap alamazsın.
İyi, iyi, çok iyi. Hatta o kadar iyi ki kendine yeni arkadaşları dinle. Tabii şu Nahide ve Sefer denen gerizekalı çift var ya. Heh, işte onlar. Bir de en az onlar kadar hastalıklı olan onların arkadaşları var. Biri Kuzey'di galiba, diğeri de kendini Leon sanan bir gerizekalı. Nasıl ortam ama? Bana bak. Senin yüzünden odam ucube sirkine döndü. Bak Ivanka, işler gitgide karışmaya başladı. Ya o piti piti yapar sırayla vururum ya da kocanla karşılıklı Rus ruleti oynarsınız.
Sakın, sakın kimseye dokunma.
O zaman saatimi ver. Çıldıracağım, delirmeme ramak kaldı. Saati gördün mü?
Gördüm.
Ha, güzel. Alayım.
Alamazsın. Çünkü bende değil. Güvenlik buldu, aldı götürdü.
Çıldıracağım, delireceğim. Git şu güvenlikten al.
Bana vermezler ki, inanmazlar.
Sen profesyonel bir yalancı değil misin? Odandan düşmüş dersin, olur biter işte.
Sen de amatör bir yalancısın. Otel kameralar dolu. Sanki senin odandan düştüğünü anlamazlar. Git kendin al. Başka yolu yok. Ne oldu? Ne bu? Yeni rehinleri varmış. Kuzey diye bir adam.
Babamı mı almışlar?
Babamız?
Nahide ile Sefer'i de almışlar.
Ne?
Bir de Leon.
Abimle yengem.
Ya bu Kartal kendini ne zannediyor? Ha? Ailemizden herkesi rehin almış manyak.
Her şey zaten o Nahide'nin yüzünde oldu. Müzayede de saati satın almasaydı hiçbirimiz bu durumda olmayacaktık.
Ne? Saati Nahide abla mı satın aldı?
Ne yapacağız şimdi? Emin bir baronun elinde, ailemiz de diğer baronun elinde.
Ne yapacağız? Tabii ki de ailemizi seçeceğiz, saati Kartal'a vereceğiz. Sista sen de kusura bakma artık yani.
Saçmalama Gökçe, ben Emin'den ölsem de vazgeçmem.
Babamızdan vaz mı geçeceğiz?
Saçmalamayın. Kimseden vazgeçmeyeceğiz. Herkesi aynı anda kurtarmanın bir yolunu bulacağız.
Başka bir yolu yok. O adam en yakınlarımızın rehin aldı. Saati verelim, rehinlerimizi kurtaralım.
Doğru. Valla çok doğru diyor. Şimdi hiç aksiyona falan gerek yok. Gidelim konuşalım, anlaşalım. Yani al saati ver rehine yapalım ha.
Bir dakika ya. Asıl kurtarmamız gereken rehin Emin'di.
Rehin piyasası bu ara çok hareketli Mineciğim. Kendine başka Legolas bulacaksın artık.
Bırakın bir saçmalamayı. Emin'i de bırakmayacağız. Başka bir yol bulmamız lazım.
Başka bir yolu yok. Niye anlamıyorsunuz? Murat'la birlikte babanızı tutuyor aynı odada. Gidelim saati verelim.
Bir dakika. Babamla kocan aynı yerdeyse başlarında kim var?
Tek bir adam. Kartal'ı güvenliği yolladım oyalamaya. Sizi de ikna etmeye geldim.
O zaman yapacağımız şey çok basit. Kartal güvenlikten dönene kadar gidip babamları kurtaracağız.
Sonra da saati İvan'a vereceğiz ve Emin'i kurtaracağız değil mi?
Aynen öyle.
Feride doğru söylüyor. Herkesi aynı anda kurtarmanın tek yolu bu.
Olmaz. Bir dakika. Bence Kuzey abi bekleyelim ha.
Poyraz saçma saçma konuşma. Bizim babamız rehin.
Madem o kadar kararlısınız, fazla vaktimiz yok. Kartal ona yalan söylediğimi anlamadan önce çıkalım odaya.
Hadi.
Hadi. Hadi tamam.
Umarım odaya kartımız olmadan nasıl gireceğimizi düşünmüşsündür Feride.
Onu da yolda düşüneceğim.
Проклятие!
Ne? Anitam.
Yakalandık.
Давай! Быстро, Nisa!
Oy. Oy. Kuzey Efendi, senin yüzünden düştüğüm hallere bak. Ama fitil fitil getireceğim bunları senin burnundan. Fitil fitil getireceğim. Uf, anam yoruldum ya. Az biraz dinleneyim ha. Ne oluyor ula? Oy! Ula ne oluyor? Az biraz önünüze baksanıza.
Извиняться.
Ne? Ne diyorsun ula sen? Ne diyorsun sen? Ha, küfür mü ettin bana? Ne diyorsun? Abi tutunca şimdi senden çıkarırım ha. Hey Kuzey Efendi. Senin yüzünden elin Rus'undan da bana laf işittim. Küfür mü etti acaba? Ne etti ya? Ben önce sahibi hesabını sorayım. Senin önce bir burnundan getireyim, ondan sonra onlara hesabını sorarım. Sana da soracağım bunun hesabını Rus Efendi.
Takipte kal, takipte.
Burası. Düşüneceğim bolca vaktin oldu herhalde. Ne yapacağız?
Kartını ver. Oda kartın falan yok mu? Var mı?
Ben size demedim mi kartım yok?
Ya sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Madem oda kartın yok niye bizi buraya getirdin?
Ben size dedim. Saati getirelim, kurtulalım dedim.
Bence kapıyı çalalım, açan adamın üzerine direkt atlayalım.
Bak şimdi silahım olsaydı dam diye dalardık içeri.
Ha, kesin dalardın.
Eyvah, bu sefer ayva yedik.
Тебе конец, Иванка.
Siz kaçın. Ben onları oyalayacağım.
Ama babamlar.
Saat sizdeyken onlara hiçbir şey yapamazlar. Kaçın. Kaçın, kaçın, kaçın. Boris. Kaçmıyorum ki.
Ya bu uygulamada iyice saçmaladı ha. Yani bir şey yapacaksanız tam yapın Allah aşkına. Madem ha böyle bir uygulama yaptınız, adam nerede söyleyin bana, yazın yani şuraya. Hangi katta, doğru katta mıyım? Yani hangi odada, numara verin bana. Ya Allah'ım ya Rabbim ya nereden anlayacağım ha bu adam nerede, hangi odada? Ne yapsam acaba ula? Kapımı dinlesem.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Ne var ya? Sanki hiç kendin kapı dinlemedin. İyi Kuzey, senin yüzünden düştüğüm hallere bak. Kapı dinliyorum, rezil oldum el aleme. Ula ben sana soracağım bunun hesabını. Soracağım sana bunun hesabını. Ne yapmak lazım acaba? Bütün odaların tek tek içine girmek en iyisi. Ha? Kapı dinlemekle olmayacak bu iş. Tek tek kapıyı çalıp her odanın içine girip kontrol etmem lazım. Yani başka türlü olmayacak. Uy Mete. Feride Gökçe Mine miydi o? Uy Poyraz. Ah. Ula bunlar benden kaçıyor. Aa, vallahi benden kaçıyor bunlar. Allah'ım, Allah'ım sen benim aklımı mukayyet ol. Mukayyet ol ki ben bunların burnundan fitil fitil getireyim.